Alaçatı'da değiliz. Burası Didim Fevzipaşa. Plaja 300 metre mesafede 4000 metrekare arsa içerisine inşa edilmiş 7 bloktan oluşan 28 dairelik şık butik bir tatil sitesi burası. Alaçatı konseptiyle inşa edilen satış rakamı 135 bin euro. Fiyatlarımızda pazarlık payı var ve Didim'in en bilinen, en prestijli inşaat firmalarından biri burayı inşa etti. Çok özenilerek yapıldı. Yeşil alanımız bolca. Gördüğünüz her yer, bakın birazdan gezeceğiz. Araları, blokların arasını, havuz başını, her yer yeşil alan arkadaşlar. Yazlık bir bölge burası. Şu an sitemizde oturan kimse yok. 8 tane yazlığımız satıldı burada. Şu an 20 tane yazlık dairemiz satışta. Satış rakamımız biraz önce dediğim gibi 135 bin euro. Gelin beraber ben size şu araları gezdireyim. Ondan sonra dairemizin içerisine geçeceğiz. 7 bloktan oluşuyor dedik. Her blokta 4 tane daire var arkadaşlar. Bana kalırsa bu sitenin en güzel, en keyifli daireleri bahçe katları. Üst katlar da çok güzel. Onların da balkonları çok güzel. Onları da görürsünüz şimdi kamera açısından dolayı. Bakın böyle yürüyüş yolları var. Böyle kamera geldiğinde şöyle yürüyüş yolumuz var. Önümüzde bir otopark alanımız var. Güvenlik var. Şu an güvenlik burada 7/24. Siz burada olsanız da olmasanız da güvenliğimiz burada bu hizmeti veriyor. Kameralar var. Kat kalorifer sistemi var burada. Isı yalıtımı var. Ve gayet güzel bir işçilikle yapılmış. Çatımız kiremit. Fotoğraflardan göreceksiniz. Otopark alanımız ön tarafta. Şu ileride bir tane havuzumuz var. Bir de bu tarafta bir havuzumuz var. Sizi ilk buraya götüreceğim. Oradan eve geçeceğiz. Şimdi kamera size oraları da gösteriyor. Gördüğünüz ilk havuzumuz. Havuz için de gayet yeterli. Çünkü baktığınız zaman doluluk oranı zaten %50'yi %60'ı bulacağını sanmıyorum. Çünkü burası yazlık bir bölge arkadaşlar. Mülk sahipleri genelde Avrupa'da oluyorlar. Ayın belli zamanında geliyorlar. İsterseniz buradan tanıtacağımız dairenin yakınında olan havuza doğru gidelim. Havuza bakalım. Ondan sonra dairemizin içerisine geçelim. Denize 300 metre mesafede dedik ve yakın olduğu deniz ise yüzmeye girilmeye müsait bir deniz. Koca Reis plajı var burada. Ayrıca bu bölgeye yakın barbekü alanları var. Yaz aylarında bile ileride Uslu sitesi var. Gelip orada tatilciler barbeküsünü yapıyor. Çok güzel mesire alanları, gezi alanları var bu bölgede. Akbük'e çok yakınsınız. Hemen 10 dakikada Akbük'tesiniz. 15 dakikada Didim'desiniz. 20 dakikada Altınkum'dasınız. Buranın böyle bir avantajı var arkadaşlar. Şimdi size buradaki havuzu göstereyim. Şimdi kamera şöyle dönecek. Yani şu baktığınız zaman 3 bloğa bir tane havuz düşüyor. 3,5 bloğa zaten doluluk oranında hesapladığınız zaman arkadaşlar Gerçekten çok yeterli. Havuz, serinleme havuzu da değil bu arada. Yani buradan girip şuraya kadar yüzdüğünüz zaman yorulursunuz. Bu kadar da kullanışlı. Dış cephe görüyorsunuz taş. Sitenin etrafı böyle komple duvar yapılmış. Bu duvarı görüyorsunuz. Öndeki duvar ise, ön cephedeki duvar ise yine CNC kesim demir doğramalarla ve taş duvarla örülmüş korunaklı güvenlikli bir site arkadaşlar. Burada imar 2,5 kat en fazla villaların olduğu bir bölge. Yüksek katlı binalar yok. Bakın üst katların şeyinden bahsetmiştim, balkonlarından bahsetmiştim. Balkon metrajını anlamışsınızdır demek istediğimden. Bakın burası da mesela bu mülk sahibimiz bu yaz buradaymış. Sadece dışarıda bir şey bırakmışlar, bir salıncak bırakmışlar. Kendileri Avrupa'dalar şu an. Şimdi gelelim tanıtacağımız daireye doğru ilerleyelim. Ben size burayı anlatayım. Şimdi burada bloklar A'dan G'ye kadar geliyor. A, B, C, D. Biz G bloktayız şu an. Burayı tanıtacağım size. Buyurun şöyle. Şöyle bir dış kapımız var arkadaşlar. Merdivenimiz var. Burada bir rampamız var. Engelli rampamız. Buralarda böyle tırnaklı bir şekilde desteklenmiş. Bazı engelli rampaları oluyor. Yani insan sağlıklı bir insan bile çıkamıyor. Çok saçma sapan yapıyorlar ama burası gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi rahatça oradan pazar arabanızı çıkarıp gelebiliyorsunuz. Burada bir görüntülü diyafonumuz var. Ayrıca bina kimlik sertifikamız var. Yani bu dairelerin, bu yazlıkların iskanı alınmış. Evrakta bir eksiği yoktur arkadaşlar. Buyurun ben sizi daireye alacağım. Şimdi her katta iki tane daire var. Bakın burada bir tane var. Üst katta iki tane var. Biz burada bir numaraya bakacağız. Şimdi bu dairemizi beraber gezelim ve size bu daireyi göstereyim arkadaşlar. Daireler 2+1'den oluşuyor. Şöyle bir holümüz var. Kamerayı şöyle karşıya alacağım. Kapıyı kapatacağım. Elektrik yok şu an burada. Abonelik yapmanız gerekiyor. Burada görüntülü diyafona bağlı bir kamera sistemimiz var. Burası bizim antremiz. Buraya bir vestiyer ve portmanto yapılmış. Bakın burası alt kat ayakkabılıklar. Üst katta montlarınızı, giysilerinizi asmanız için. Şu banyoyu göstereyim. Her zaman oturma odasından başlıyoruz. Banyo ve tuvaleti göstereyim. Burada bir gömme klozetimiz var. Ondan sonra şık bir lavabo grubumuz var ve duşakabinimiz var. Buraya kamera girsin. Şöyle kameradan detaylıca bakın. Banyomuz da bu şekilde. Yazlık bir yer için çamaşır makinesinin yeri de orası bu arada. Gelin bu küçük çocuk odasını gezelim. Burayı da göstereyim ben size. Yerlerimiz laminat görünümlü seramik. Şöyle bir penceresi var. Merkezi klima sistemi var. Biraz önce dediğim gibi kat kalorifer sistemi var. Bolca priz var ve gayet şık, güzel Butik bir oda. Kapılarımız kaliteli, sağlam. Gerçekten sağlamlığını hissediyorsunuz. Gelin son bu yatak odasına da bakalım. Ondan sonra oturma odamıza geçelim. Burası da yetişkin yatak odası. Yatak uçlarımız bu şekilde ayarlanmış. Bu önümüz yeşillik. Panjurları birazdan göstereceğim size. Manuel panjurlar, Alaçatı panjurları. Burada da yine merkezi klima sistemimiz var. TV çıkışlarımız orada. Televizyonunuzu oraya kurup monte edip kullanabilirsiniz. Şimdi geldik oturma odamıza. Burayı kapatalım arkadaşlar. Böyle tam bir yazlıkta olması gereken bir mutfak var. Beyaz seramikler, beyaz dolaplar, bu dolap pultları, burada ocak yerimiz, davlumbaz yerimiz, her şey hazır, buzdolabı yerimiz. Buraya da bir tane desk yapılmış. Yani buraya oturup yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Benim boyum biraz uzun olduğu için siz tam anlamazsınız ama standart ölçülerde yapılmış. Dolap kapaklarımız ise şöyle mavi tonlarda açık. Şöyle açık mavi tonlarda gayet güzel. Yerlerimiz burada 60'a 120 seramik arkadaşlar. Televizyon bağlantımız orada. Burada da var. Klima sistemimiz yine burada da var. Şimdi gelin sizi burada bahçeye çıkarayım. Buradaki bahçeyi görün. Şimdi bahçe katları daha keyifli dediğim burası işte aslında. Böyle bir hoş bir bahçesi var. Panjurlarınız bu şekilde kapanıyor arkadaşlar. Manuel bu panjurlar bu şekilde kapatıyorsunuz ve buraya masa sandalyenizi atıyorsunuz. İsterseniz sabahları burada kahvaltınızı yapın. Akşam güneş döndükten sonra, burası gölge olduktan sonra oturun, yemeğinizi yiyin. Gerçekten çok kaliteli ve keyifli bir mülk sahibi olacaksınız burayı alırsanız. Didim Fevzi Paşa'da 135 bin Euro'dan başlayan Alaçatı konseptiyle yapılmış butik bir site gezdik arkadaşlar. Satış rakamımız 135 bin euro. Bu daireleri yerinde görmek ve satın almak için bizi aramanız yeterlidir. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka turda görüşmek dileğiyle.